Hepinize merhaba arkadaşlar. Fantastik Dörtlü Gültekin Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün düğünlerde yapılan o işte kim yaptıysa onun ayakkabısını ve terliğiyle işte kaldıran şey. Arkadaşlar kahverengimsi uzun olan babamın, pembe olansa annemin terliği. O zaman oyunumuza geçiyoruz. Şimdi hanginiz daha kıskançsınız? <laughs> Hanginiz daha kurnazsınız? Hanginiz daha duygusalsınız? Hanginiz daha yardımseversiniz? Hanginiz daha titizsiniz?
Daha?
Titiz. Hanginiz daha para harcıyor? Hanginiz daha çözüme odaklı? Hanginiz daha düz mantık? Hanginiz daha ayran yüreklisiniz?
O ne demek? <laughs> Ayran yürekli ne demek?
Yani sürekli tercihlerini söyleyip ondan sonra vazgeçiyor.
Ha. Kararsız gibi.
Evet. Baba. Ve son soru ve bomba sorumuz geliyor. En aşık kim? <laughs>
Bitti mi?
Evet.
İzlemek için sabırsızlanıyorum.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım çok sevmişsiniz. Bu videonun devamı gelecek. Beklemede kalın.